Aslında P R P uygulaması e, nasıl yapılıyor? P R P kişinin ortalama on mililitre kadar kanı alınıyor ve bir takım santrifüj elde edildikten sonra yaklaşık dört mililitre kadar plateletten zenginleştirilmiş bir plazma elde ediliyor. Genelde üç tek şekilde uygulanabilir. Bunlardan birincisi napaj yöntemi dediğimiz bu mikro enjeksiyonlar şeklinde direkt cildin içerisine küçük küçük aşılama yöntemidir. En sık genelde aslında bu şekilde uygulanır. İkinci uygulama yöntemi genelde derma roller uygulamasıyladır. Hani derma roller e, cildin içerisinde küçük küçük e, iğnelerle kanallar açarak e, daha sonra cildin yüzeyine sürülen bu P R P karışımının o delikler vasıtasıyla cildin e, derin tabakalarına emilmesi esasına dayanır. Normal cilde sürülen bir ajandan yirmi yirmi beş kat daha fazla bu şekilde cildin derin tabakalarına ve içine bir şeyi nüfuz ettirmek çok daha mümkün olabilir. Üçüncü uygulama şekli ise genelde karbondioksit fraksiyonel lazer gibi cilt gençleştirme işlemi yapıldıysa zaten yüz yirmi mikron çapında açılan küçük kanalların üstüne sürüldüğü zaman direkt zaten bu cildin en derin tabakalarına kadar direkt ulaşarak hani o bölgedeki cildin her tabakasına bu P R P karışımının ulaşması sağlanabilir.